Evet sevgili izleyiciler, Tarım Aktüel programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün Kahramanmaraş'tayız. Teta Tohumculuğun tarla gününü sizlere tanıtacağız.
Sayın Bakanımız Mahir Ünal, Sayın Valimiz Ömer Faruk Coşkun, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör, Sayın AK Parti İl Başkanımız Fırat Güre ve değerli misafirlerimiz. Geleneksel Uluslararası Tarla Günü etkinliğimize hoş geldiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sayın Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Bozok Beyefendi'yi firma hakkında bilgilendirmek üzere kürsüye davet ediyorum.
Cümleten hoş geldiniz efendim. Evet. Şimdi efendim ben ismim Hacı Bozok. Doğu Akdeniz Araştırma Kuruluşu'nda yaklaşık yirmi dört yıl çalıştım. Ve emekli olduktan sonra iki bin iki yılında bu e, iş yerini açtık. iki bin yedide e, sertifikalı e, tohum ve bununla birlikte yem bitkileri ürettik. iki bin on bir yılında da araştırma kuruluşu olunca burada dört tane araştırma kuruluşu var. Dört bölüm. Bir, Sebzecilik Araştırma Kuruluşu. İki, Tarla Bitkileri Araştırma Kuruluşu. Üç, Meyvecilik Araştırma Kuruluşu. Dört, e, süs bitkileri olmak üzere dört tane ana konu vardır. Bunun üç tanesi şu anda faal durumda. Sebzecilik, tarla ve meyvecilik. Bunun yanında e, işletmede yaklaşık on beş yirmi tane ziraat mühendisi çalışmakta şu anda. Mevsimlik işçi de yaklaşık otuz civarındadır. Şimdi işletmenin e, burada kırk dönüm kapalı alanı var sera olarak. E, yüz elli dönüm açık alanı var. yirmi dönümde yaklaşık Kumluca'da e, orada serası vardır. Bu iki yüz on dönüm, toplam iki yüz on dönüm arazide sırf ıslah çalışması yapar. Bu ıslah çalışmasında ana ürünler bellidir. Bir, biber, bu biberin başında Maraş biberi gelir. Çünkü bunun aşığım ben. İki, domates. Üç, patlıcan, e, salatalık, kavun, karpuz. Bu yedi tane ana ürünün dışında diğer tohumculuk e, tohumlarda da ıslah çalışması yapılmaktadır. Şimdi bunun yanında bizim bir laboratuvarımız vardır. Bu laboratuvarda e, doku kültürü, anter kültürü yapılmakta. Bu arada da yaklaşık domateste, biberde e, on dört farklı hastalığa da bakılmaktadır. Çünkü e, tohum alan yurt dışından veya yurt içinde gelen tohum ve tüccar arkadaşlar e, tohumu e, ve bitkiyi görmeden önce sordukları şey şu: hangi hastalıklara dayanıklıdır? Bunun için buradaki laboratuvarda e, yaklaşık dört tane elemanımız çalışmaktadır. Bunların bir tanesi e, genetik tarım e, şey mühendisidir.
Şimdi bunun dışında ben çok e, zaman almak istemiyorum çünkü e, başkanımıza sıra gelsin istiyorum. Pazarlama konusu yurt içinde ve yurt dışında pazarlama konumuz var. Bu pazarlamada esas pazarlama yerimiz Antalya ve çevresidir. Çünkü biz ilk işe başladığımızda hatta bize dediler ki biz Maraş'tan e, Antalya'ya geliyoruz. E, bizim elimizde kıymetli tohumlar var. Onlar pek ciddiye almadılar bizi. Ki Maraş gibi bir yerde işte tohumcu olacak. Ondan sonra Antalya'da tohumcularla e, yarışacak. Ama şimdi şu anda hani mübalağa etmiyorum. Türkiye'de yaklaşık on, e, ilk onun içindeyiz ve şu anda dev firmalarından e, tohum konusunda yarış, yarışmaktadır müessesemiz. Bunun için e, bunun dışında da e, yurt dışında e, yaklaşık on beş ülkeye tohum ihraç ediyor ürettiğimiz tohumlarda. Bunlardan işte bir iki tanesini sayabilirim. E, Gürcistan, Özbekistan, işte Küveyt, Katar, ondan sonra e, e, Libya var, e, şey var, e, Macar var, e, onun dışında Kosova var. E, hatta e, bir iki de var, Ürdün var. Mesela Lut Gölü'nün çevresinde bizim çok güzel tohum çeşitlerimiz var. Özellikle kabak tohumumuz. Şu anda da geniş çaplı oraya e, e, Lut Gölü'nün bitişinde, hatta e, İsrail toprağı diye biliyorum ben oraya. E, orada hatta bu denemelerimiz vardı. Bu denemelerde e, Harun Bey gitti. O orada bu çeşitlerin ne kadar iyi adapte olduğu tespit edildi. Şu anda devam ediyor o işler. Şimdi bizim hedefimiz, üç tane biz hedef seçtik. Bir tanesi e, tohumculuğu şeyini, e, dışa bağımlılığını azaltmak. Eskiden mesela ilk başladığımda, iki bin iki yılında başladığımda vatandaş Hollanda tohumu, İsrail tohumu diğer ararlar ve sorarlardı. Allah'a şükür şimdi şu anda bunların hiçbiri kalmadı. Çünkü niye? Biz onlardan Türkiye'de onlar kadar, onlardan daha iyi tohum üreten firmalar vardır şu anda. İkinci hedefimiz bizim e, kaliteli tohum. Çiftçi ektiği zaman verimli olacak, aroması e, iyi olacak. E, ektiğinde ondan sonra hastalıklardan ari bir e, çeşit olacak. Üçüncü hedefimiz de he, yerli tohumları su yüzüne çıkartmak. Hani ata tohumu dediğimiz o tohumları, hatta bunlardan bir tane örnek verebiliriz. Bu bizim Göllü bölgesinde, demin de başkanımızın hani göstermiş olduğu o to- şeye benzer domatesin kırtışlı ve çok lezzetli, aroması iyi olan şeyi e, tehcil ettirdik. E, şu anda da e, bu tip böyle yerli çeşitler bulduğumuz zaman kayıp olmaması açısından bunlara müessesemiz e, sahip çıkıyor.
Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Cümleten tekrar hoş geldiniz efendim. Çok sevindim ve mutlu oldum. Teşekkür ediyorum efendim.
Sayın Hacı Bozok Bey'e konuşmalarından ötürü teşekkür ederim. Sayın Bakanımız Mahir Ünal Bey'in konuşmasını yapmak üzere kürsüye davetini arz ediyorum.
Sayın Valim, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, İl Başkanımız, çok kıymetli misafirler. Öncelikle bugün buraya özellikle geldim. Aslında programımda yoktu. Duyduğumda mutlaka katılmam gerek dedim. Çünkü çok stratejik ve Türkiye için çok kıymetli bir konu bu konu. Hacı Bey'i de tanımak istedim. Çünkü bir işi aşkla yapmazsanız, o işle ilgili bir derdiniz yoksa, yani bir amacınız, kutsalınız <clears throat> yoksa hayat size fazla bir şey vermez. Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle insanın değeri amacı kadardır. Eğer bir insanın değerini anlamak istiyorsanız o insana amacını sorun. Onun değerinin ne kadar olduğunu anlarsınız. Şimdi Hacı Bey'in burada kendi şehrinde bu kadar kıymetli ve stratejik bir konuyu kendine dert edinmesi beni mutlu etti ve bugün buraya gelmek istedim. Huzurlarınızda kendisini tebrik ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın sizin buyurduğunuz gibi iki bin ikide Türkiye'nin çok ciddi bir tohum sorunu vardı. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın her konuda olduğu gibi tohumculukta da attığı adımlar ve Tarım Bakanlığı bünyesinde kurduğumuz Tohumculuk Bankası ve bu konuda hem teşvikler hem de Ar GE'ye dönük çalışmalar Türkiye'yi dünyada şu anda oldukça iyi bir noktaya getirdi. Önümüzdeki süreçte dünyayı iki tane büyük kriz bekliyor. Hatta şu anda o krizin içerisindeyiz. Bir tanesi enerji krizi, bir tanesi de gıda krizi. Önümüzdeki süreçte kendi kendine yeten ülkelerin ayakta kalacağı bir sürece doğru evriliyoruz. Üretimin çok önemli bir e, noktaya taşındığı ve pandeminin bize öğrettiği bir şey var. Pandemi bize Tıpkı hani son Kızılderili reisinin söylediği bir şey vardı. Demişti ki beyaz adam, paranın yenilmeyecek bir şey olduğunu öğreneceksin. Pandemi insanlara paranın karın doyurmadığını gösterdi. Yani paranız olsa bile eğer üretiminiz yoksa, lojistiğiniz, termininiz, tedarik zinciriniz yoksa para ne yapacak ki? Paranın satın alma gücü bir yere kadar. Yeni bir dijital dönüşüm dediğimiz, dijital çağ dediğimiz yeni büyük bir dönüşümün içerisinde dünya. Bildiğimiz finans sisteminin, bildiğimiz ekonomik sistemlerin, bildiğimiz bütün e, dünyanın sonuna geldik. Yeni bir dünya ortaya çıkıyor gözüken o. Şundan emin olun. Bu yeni dünyada Türkiye rakiplerinden ayrışarak güçlü ve pozitif bir şekilde yerini alacak. Çünkü bu defa devletlerin yönetim organizasyon becerisinden daha çok toplumların mukavemeti, toplumların iyilik duygusu, dayanışma, paylaşma, yardımlaşma, komşuluk, akrabalık, kardeşlik belirleyecek bu süreci. Bize bunu kim öğretti? Pandemi öğretti. Pandemide biz bir şeyi gördük. Kalbinde iyilik duygusunu muhafaza edenlerin ayakta kalacağını gördük. Yardımlaşmanın, paylaşmanın, dayanışmanın olmadığı ülkelerde ihtiyarların huzur evlerinde ölüme terk edildiğini gördük. Ama Türkiye'de yaşanan o adeta bu milletin genlerinde olan iyilik duygusu, merhamet duygusu pandemide adeta ortaya çıktı ve inanılmaz bir e, dayanışma ve paylaşma örneği sergiledik. Biz kendimize güvenelim, Türkiye'ye güvenelim, geleceğimize güvenelim. Allah'ın izniyle birçok badire atlattık. Türkiye dünyanın yaşadığı bu küresel darboğazdan da pozitif ayrışarak ve güçlenerek çıkacaktır. Ben tekrardan Hacı Bey'i bu kıymetli ve stratejik katkısından dolayı tebrik ediyorum ve çalışmalarında muvaffakiyetler diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Bütün Türkiye'de bir seferberlik başlattık. Ve hamdolsun girişimcilerimiz de çiftçilerimiz de bu çağrıya, Cumhurbaşkanımızın bu çağrısına son derece güçlü ve olumlu bir şekilde cevap verdiler. Önümüzdeki süreçte dünyanın yaşayacağı en büyük iki kriz, enerji ve gıda krizi. Ve Türkiye hem enerjide hem de gıdada çok önemli adımlar atıyor ve Türkiye kendisini önümüzdeki süreçteki sıkıntılara güçlü bir şekilde hazırlıyor. Ve çiftçilerimiz de gördüğünüz gibi tüm Türkiye'de tohumculuktan e, tarla, bitki, üretim bu konularda e, önemli e, çalışmalar yürütülüyor. Bugün de bu kurumlardan e, bir tanesindeyiz ve bu işe aşık e, yatırımcılarımızdan, çiftçilerimizden e, birisiyle beraberiz. Burada kıymetli olan şey şu, e, çiftçiliği bilimsel olarak yapmak. Yani modern tarımı gerçekleştirmek. Şimdi e, Hacı Bey'in yaptığı ve kıymetli olan şey e, hem tohum konusunda Ar-Ge faaliyeti yürütüp yerli tohumları ıslah ederken öbür taraftan da bunun üretimini gerçekleştiriyor ve bunun içinde modern tarımın bütün imkanlarını, unsurlarını kullanıyor. Bu e, Türkiye'nin artık e, vahşi sulamadan e, tutun da ürün çeşitliliğine kadar e, her konuda e, Tarım Bakanlığımızın da yüksek destekleriyle inşallah kısa sürede bütün Türkiye'de e, modern tarıma geçilmesi ve üretimin artması yönünde de önemli adımlar atılıyor. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, biz çok teşekkür ederiz bu güzel açıklamalarınız için.
Rica ediyorum.
Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, şu an Teta Tohum Genel Müdürü Sayın Harun Bozok ile beraberiz. Teta Tohum'u bizlere, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya anlatacak. Harun Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Erdem Bey, siz de hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Teta Tohum'u bizlere anlatır mısınız?
Teta Tohumculuk, sebze tohumculuğu üzerine araştırma, özel sektör tarımsal araştırma kuruluşudur. Yaklaşık faaliyetlerine yirmi yıldan beri devam eden bir şirkettir. Kendi laboratuvarımızda ve ekibimizle birlikte geliştirdiğimiz sebze tohumlarını hem yurt içi pazarında hem de yurt dışı pazarına satmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da Ar-Ge faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz.
Evet, e, kaç ülkeye gönderiyorsunuz? Bu ülkelerin bir kısmını sayabilir miyiz?
E, tabii e, yurt dışındaki deneme çalışmaları ve tohumların satışıyla ilgili e, Değişik fuarlarda katıldığımız e, bir süreç var. E, bu süreçle birlikte e, Orta Doğu, Balkanlar, e, Avrupa ülkeleri, e, Güney Amerika e, ve Türkiye Cumhuriyetleri olmak üzere yaklaşık e, on iki ülkeye e, tohum ihracatı yapılıyor. Bunun yanında da e, on sekiz ülkede de tohum adaptasyon çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah hedefimiz e, kalan on sekiz ülkeyle birlikte e, tohum satışımızı artırmak, ihracatımızı e, artı değer katmak.
Evet, kaç eleman çalışıyor? Gördüğümüz kadarıyla ziraat mühendisleri var, başka mühendisler var. Neler söylemek istersiniz?
İşletmemizde on altı tane mühendisle birlikte e, dört tane teknik e, personel, e, otuz kişilik bir personel kadromuz var. E, tabii ıslah çalışması yaptığımız ve tohum üretimi yaptığımız için e, sezonluk dönemlerde de e, çalışan sayımız yaklaşık e, yüz kişiyi buluyor. E, merkezimiz Kahramanmaraş, Antalya içinde de yine ofisimiz mevcut, teknik personellerimiz mevcut. E, faaliyetlerimiz bu şekilde sürdürüyor.
Teta Tohum'da yayınlarımıza devam ediyoruz. Tarımsal Genetik Mühendisi Hamide Hanım'la beraberiz. Evet Hamide Hanım, Çiftçi T V ekranlarına hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kendinizi bize tanıtır mısınız?
Ee, ismim Hamide Bozok, ee, tarımsal genetik mühendisiyim. Yüksek lisansımı bahçe bitki, e, bitkileri anabilim dalında yaptım. Şu anda da yine bahçe bitkileri anabilim dalında doktora yapıyorum. Aynı zamanda Teta Tohumculuk bünyesinde bulunan moleküler ve doku kültürü laboratuvarlarının da sorumlusuyum. Ee, burada neler yapıyoruz kısaca bahsedeyim. Moleküler laboratuvarımızda e, çeşitlerin ve ıslah materyallerimizin hastalık ve zararlı dayanımlarını kontrol ediyoruz. Hangi çeşit veya hangi hattımız hangi hastalığa veya zararlıya dayanıklı, e, onların e, tespitini yapıyoruz. E, şu anda kabakta, e, hıyarda, e, patlıcanda, biberde ve domateste yaklaşık yirmi hastalığın analizini yapabiliyoruz.
Çok güzel.
Evet, e, biliyorsunuz ki dayanım çok önemli. E, bu yüzden de biyoteknolojiyi klasik ıslaha entegre etmek ve zamanı biraz daha kısaltmak gerekiyor. Ee, onun yanında doku kültürü laboratuvarımızda e, yine e, ıslah çalışmalarımız var, haploid çalışmalarımız var. Haploid çalışmalarıyla e, klasik ıslahı yine hedefimiz e, biraz daha zamandan tasarruf ederek zamanı kısaltmak aslında. E, biberde anter kültürü ve hıyarda ovül kültürü şu anda e, aktif olarak yapılmakta laboratuvarımızda.
E, biyoteknoloji önemli. Neden önemli? E, çünkü klasik ıslah yaptığımızda yedi sekiz sene sürebiliyor. Biz ne kadar zamanı kısaltıp e, kısaltabilirsek e, bizim e, pazarı yakalama açısından o kadar avantaj.
Gördüğüm kadarıyla bayağı da e, makine, teçhizat ve ekipman var. Bu ekipmanlardan bize neler var? Ne yapıyorsunuz bu ekipmanlarda?
E, moleküler analiz aslında D N A izolasyonuyla başlıyoruz. E, D N A izolasyonundan sonra P C R aşaması, daha sonra cihazımızda görüntü alıp e, skorlamamızı yapıyoruz, skorlamamızı yapıyoruz.
Evet, e, Türkiye tarımına bu şekilde katkı sağlıyoruz diyorsunuz.
Evet, teknolojiyi tarıma entegre ediyoruz.
Evet, çok güzel bir kelime. Teknolojiyi tarıma entegre ediyorsunuz. Evet sevgili izleyiciler, iki bin yirmi üç yılı dünya tarımında lider ülke Türkiye vizyonuna Teta Tohum emin adımlarla ilerliyor. Evet, Kahramanmaraş'tayız. Teta Tohum'un tarla günü e, bütün hızıyla devam ediyor. Yanımda Kahramanmaraş'ımızın çiftçilerinden arkadaşlarımız var. Evet, nasıl buldunuz Teta Tohum'un tarla gününü?
Teta Tohum'un tarla gününü çok güzel buldum. Ben Kadıoğlu Çiftliği Mahalle Muhtarı Abdurrahman Tosun ve on üç on dört yıllık da seracıyım. Kahramanmaraş'ta ilk seracılardan bir tanesiyim. Ee, yıllarca devam ediyoruz ve üretmeye de devam ediyoruz. Teta Tohum'un da tohum ıslah ettiği tohumlardan memnunuz ve de dikimlerini tüm halkımıza tavsiye ediyoruz.
Kaç dönüm alanda Kadıoğlu çiftliğinde üretim yapılıyor ve neler üretiyorsunuz?
Kadıoğlu Çiftliği'nde açık alan olaraktan e, söylemeyelim. Kapalı alan bin dönüm civarında serada e, çiftçilik yapıyoruz. Açık alan olarak da hitap edecek olursak beş bin dönümün üzerinde Kadıoğlu Çiftliği mahallesinde gıda şeyimiz var, üretimimiz var, sebze üretimimiz.
Evet, hem açık alanda hem örtü altında üretime devam ediyorsunuz. Ee, Teta Tohum'un tohumlarını da kullanıyorsunuz. Tavsiye ediyor musunuz tüm Türkiye'ye?
Tüm Türkiye'ye tavsiye ediyorum. Türkiye değil, dünyaya da tavsiye ederim. Çünkü mükemmel bir ıslah, mükemmel bir performans, on numara.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum Çiftçi T V ekranlarına, Tarım Aktüel programına konuştuğunuz için.
Ben de sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Evet, Çiftçi T V her yerde diyoruz. Bugün de Kahramanmaraş'ta Teta Tohum'un tarla günü olduğu bütün hızıyla devam ediyor.
Benim ismim e, Hacı Bozok. Kahramanmaraş doğumluyum. E, Maraş Doğu Akdeniz Araştırma Kuruluşu'nda yaklaşık yirmi dört yıl çalıştım.
Ve e, oradan emekli olduktan sonra e, danışman olarak, zirai danışman olarak Sudan'a gittim. Bir müddet orada çalıştım ve oradan döndükten sonra Doğu ülkelere, e, tohumla ilgilenen firmalara ziyarete gittim ve dönüşte de iki bin iki yılında e, zirai ilaç ve tohum e, iş yerini açtım. Ve bu iş yerini açtığımda tektim. iki bin yedi yılında da e, tarla bitkilerinden e, sözleşmeli buğday ve yem bitkilerinden tritikale ürettim. iki bin on bir yılında da tohumculuk kanunu çıkınca biz e, araştırma kuruluşu olarak göreve başladım. O zaman e, Tarım Bakanlığı'ndan e, sebzecilik araştırma e, enstitüsü bilgi e, olmak üzere oradan Tarım Bakanlığı'ndan belge aldık. Ve onun yanına tarla bitkilerini, meyvecilik araştırmayı ve süs bitkilerini ilave ettik. Şu anda T T kuruluşunda dört tane e, ana konu vardır. Tarla bitkileri, e, sebzecilik, meyvecilik ve süs bitkileri. Şu anda müessesede e, T T tohumculukta yaklaşık on beş civarında ziraat mühendisi çalışmakta. Ve bunun yanında da mevsimlik olarak ortalama kırk civarında da veya otuz civarı, otuz kırk arasında da e, mevsimlik işçi çalışmaktadır. Müessesenin e, Kahramanmaraş merkezde kırk dönüm serası var. Yaklaşık e, yüz elli dönüm açık alanı var. Açık alan. yirmi dönüm de Antalya Kumluca'da bir serası var. Bu toplam iki yüz on dönüm arazide sırf ıslah çalışması yapılmaktadır. Yani bu ıslah çalışmaları e, genelde yedi ana ürün üzerinde olmaktadır. Bir tanesi, e, ben zaten doğma büyüme biberci çocuğu olduğum için biber aşığım. Biber, domates, patlıcan, kavun, karpuz. Bunun dışında diğer e, sebze tohumlarını da e, üretmekte e, ve devam etmekteyiz. Şu anda bu sene tarla bitkilerinden tarla bitkilerinden tehcile sunmak üzere bir pamuk çeşidimiz var.
E, bu sene e, tescil için belgelerini biz e, müracaat ettik. E, güzün onu e, Maraş, Urfa ve Adana bölgesinde e, ekilmek üzere e, tescil ettirmeyi düşünüyoruz. Bunun dışında bizim burada ayrıca bir laboratuvarımız var. Bu laboratuvarda e, yaklaşık kabak, domates, biber ve diğer e, ana ürünlerde hastalık testi yapılmaktadır. Burada yaklaşık on dört civarında e, hastalığa e, çözüm bulmaktadır. Ve şu anda e, burada bizim ana e, ürünlerden e, Antalya'da bizim e, çeşitlerimizden domatesler e, orada e, büyük dev firmalarla yarışmakta ve e, büyük tüccar ve çiftçiler tarafından da çok rağbet görmektedir. Bunun dışında biz e, Antalya'da her yıl her yıl e, fuara katılırız. Yaklaşık beş altı yıldan bu yana bu devam etmektedir. Bu şeyde, fuarda yurt dışından ve e, yurt içinden gelen çiftçi ve tüccarlarla birebir muhatap oluruz. Buradan mesela yaklaşık bu sene e, yaklaşık kırk civarında yabancı ülkelerden irtibatımız var. Ama bunların on beş civarında da bizzat tohum ihracatı yapılmaktadır. Bu sene bizim e, Kahramanmaraş merkezde iş yerimizde tarla, uluslararası tarla e, gününü ziyaret eden bu tohum verdiğimiz bu on beş firma yaklaşık Haziran yirmisinden Eylül beşine kadar peyderpey gelmektedir. Şimdi şu anda e, gelen ülkelerden mesela Avustralya, bununla birlikte e, Kosova, Gürcistan, Özbekistan, e, Kuzey Irak, e, Ürdün, Küveyt, Suriye e, gibi yabancı ülkelerden e, bizi bu y-, e, ayın yirmisi ile beşi arasında gelmek suretiyle e, seramızdaki ürünleri e, gezer ve bunların içine beğendikleri çeşitlerin tohumlarını talep ederler. Biz o tohumları e, ıslah etmek suretiyle istedikleri miktarda ihraç ederiz genel olarak. Şimdi bizim buradaki e, hedefimiz zaten e, ihracatı e, büyütmek, e, genelde ihracata e, yelpazeyi biraz açmak. Bunun dışında Teta Tohumculuk Her yıl uluslararası tohumculuk kongresine katılır. Bu kongreler işte bazen Doğu ülkelerinde oluyor, bazen Avrupa'da oluyor, bazen de Amerika gibi ülkelerde oluyor. Biz dünyanın neresinde olursa olsun bu ülkelerde tohumculuk kongresine katılır. Oradan e, bir masa satın almak suretiyle e, Türk bayrağını orada e, dalgalandırmak suretiyle e, Teta Tohumculuk olarak e, varlığımızı orada sürdürmektedir. Ben Hacı Bozok olarak bu işi severek devam ediyorum. E, bu işten de çok mutluyum yaptığım için. E, herhalde ölünceye kadar da bu işe devam edeceğim. E, çünkü severek devam ediyorum. E, memlekete bir şey kazandırıldığı zaman e, bundan e, mutlu olacağıma kesinlikle inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Türkiye tohum sektöründe yeni bir soluk Teta Tohum diyoruz. Bugün Kahramanmaraş'ta Teta Tohum'un tohumculukla ilgili tarla günündeydik. Birçok çiftçiler, katılımcılar vardı. Ee, eski bakanlarımızdan Mahir Ünal Beyefendi katıldı. Belediye başkanımız, Sayın Valimiz, Tarım İl Müdürümüz. Çok güzel bir program oldu. Ee, Teta Tohum'un Kahramanmaraş'tan tüm Türkiye'ye, hatta tüm dünyaya yayılan yüzünü bu tarla günüyle sizlere göstermiş olduk. Çok güzel bir programdı. Yemekler, ikramlar, tabii Kahramanmaraş'ta olup da dondurma ikramı olmazsa olmaz, dondurma ikramları. Ee, çok güzel bir gün geçirdik. Farklı bir Tarım Aktüel programında tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.